14 Mayıs seçimlerinde %50+1'i bulamayan Erdoğan ve Kılıçdaroğlu ikinci tura kaldı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu canlı yayında açıklama yaptı.
İlk turda sandıktan bu iktidara karşı memnuniyetsizlik ve değişim mesajı çıktı. Erdoğan iktidarının küstahlığına ilk turda çok güçlü bir şekilde dur dedik. Çünkü milletimin oyunun yarısını bile alamadılar. İktidar partisinin oyları önemli ölçüde eridi. Neticede AK Parti 7 puan geriledi. Bunu bütün milletimin bilmesini isterim.
Demokrasi şöleni ve huzur havasında geçmesi gereken seçim süreci Erdoğan'ın iftira kampanyalarıyla gölgelendi diyen Kılıçdaroğlu, "Ben karşımda daha mert, daha yürekli bir rakip görmek isterdim" diyerek Erdoğan'a yüklendi.
Maalesef bir demokrasi şöleni ve huzur havası içinde geçmesi gereken bir seçim süreci Erdoğan'ın yalan ve iftira kampanyalarıyla gölgelendi. Açıkçası ben karşımda, bir daha söyleyeyim, açıkçası ben karşımda daha mert, daha yürekli bir rakip görmek isterdim. İnsanımız da, yani bu ülkenin vatandaşı da miting meydanlarında montajlanan ve bundan medet ummayan adayları hak ediyordu. Yürekli, doğru dürüst, namuslu, doğruları söyleyen, doğruca eleştiren yürekli insanları hak ediyordu.
Terör konusuna da değinen Kılıçdaroğlu, "Sen değil misin terör örgütleriyle defalarca masaya oturan, kapı arkalarında pazarlık yapan" diyerek Erdoğan'a seslendi.
Erdoğan, sen değil misin terör örgütleriyle defalarca masaya oturan? Kapı arkalarında milletimizden gizli gizli pazarlıklar yapan? Senin ne haddine bizim vatan sevgimizi sorgulamak? Senin ne haddine bize kara çalmak? Buradan açık ve tekrar ilan ediyorum. Bütün vatandaşlarıma ilan ediyorum. Ben terör örgütleriyle masaya asla oturmadım ve hiçbir zaman da oturmayacağım. Nokta. Erdoğan, sen değil misin FETÖ'yü besleyip büyüten, ayağına kadar giden, ne olursun, ne olursun yalvarıyorum geri dön diyen sen değil misin? Sen değil misin onunla el ele verip milletin ordusuna, şanlı Türk Silahlı Kuvvetlerine kumpas kuran? Ben bunları bilmiyor muyum? Bu millet bunları bilmiyor mu?
Buradan ilan ediyorum. Ben hiçbir zaman Mehmetçiğimize kumpas kuranlarla yan yana durmadım. Asla ve asla durmayacağım. Nokta.
Sen ülkenin sınırlarına, namusuna sahip çıkmadın diyen Kılıçdaroğlu, iktidara gelir gelmez tüm mültecileri evlerine göndereceğim dedi.
Erdoğan, açıkça söylüyorum. Sen ülkenin sınırlarına, namusuna sahip çıkmadın. Bir daha söylüyorum. Erdoğan, sen ülkenin sınırlarına ve namusuna sahip çıkmadın. Bu ülkeye bile bile 10 milyondan fazla mülteci getirdin. Bu da yetmedi. İthal oy sağlamak için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını haraç mezat sattın. Kendi vatandaşlarımızı mülteci konumuna düşürdün. Buradan ilan ediyorum. Ben iktidara gelir gelmez tüm mültecileri evlerine göndereceğim. Nokta.
PARMAĞINDAKİ TEK YÜZÜKLE İKTİDARA GELDİN diyerek Erdoğan'a seslenen Kılıçdaroğlu, şimdi kendini, aileni, etrafındakilerin 7 sülalesini zengin ettin, kanun gibi yaptın onları diyerek açıklamalarını sürdürdü.
Erdoğan, sen parmağındaki tek yüzükle iktidara geldin. Eğer bu yüzükten fazla bir şeyin varsa bana hırsız diyebilirsiniz dedim. Ama şimdi kendini, aileni ve etrafındakilerin 7 sülalesini zengin ettin. Karun gibi yaptın onları. Bak, bak Erdoğan, ben hiçbir zaman çalmadım, çırpmadım. Buna tenezzül bile etmedim. Buradan ilan ediyorum. Devletin ve milletin 5 kuruşunda gözü olanın, Beytülmal'e el uzatanın gözünü çıkaracağım, gözünü çıkaracağım ve alacağım o paraları.